Herkese merhaba. Ben Sibel Tahtakıran. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Mars'ın Yengeç Burcu'na geçişini ele alacağız ve Mars'ın Yengeç Burcu'nda olmasının etkilerini aslında konuşuyor olacağız. Eğer çalışmalarımı ve videolarımı beğeniyorsanız bana destek olmak için lütfen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayın. Eğer abone değilseniz de zaten neden olmayasınız diyorum. Bu aynı zamanda yeni içeriklerim çıktığında da sizi zaten bilgilendirecektir. Mars 4 Eylül 2024 tarihinde Yengeç Burcu'na evet girecek ve bu burçta 3 Kasım 2024'e kadar kalacak. Bu geçiş Yengeç Burcu'nda yerleşimleri olanlar için gerçekten oldukça önemli olacak. Mars geri hareketine 6 Ocak 2025'te Aslan Burcu'nda başlayacak ve 18 Nisan 2025'e kadar da bu retro süreci olacak. Bu süreçte Mars tekrar Yengeç Burcu'na dönecek ve bu dönemde Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki retro hareketi aslında en yoğun şekilde hissedilecek zaman olacak. Mars, Koç ve Akrep burçlarının yükseleni olanlar için de, yükselenleri olduğu için de bu geçiş onlar için tabii ki çok etkili olacak. Bu iki burç Mars'ın yönetici gezegenleri olduğu için bu dönemde enerjilerini önemli ölçüde zaten arttıracak. Aynı şekilde Yengeç Burcu'nda Güneş, Ay ve yükselen burcu olanlar da bu geçişten büyük ölçüde tabii ki etkilenecekler. Bu geçişi özellikle profesyonel hedefleriniz üzerinde olumlu etkileri olabileceğini düşünüyorum. Şimdi Mars Yengeç Burcu'ndayken duygusal güvenlik ihtiyacımız, koruma temaları çok daha ön planda olur. Bu geçiş bu evdeki aile dinamiklerini de güçlendirebilir aslında. Ancak aynı zamanda bazen duygusal çatışmalara da girebiliriz. Tabii ki ulusal güvenlik, sınır kontrolü ve ulusal böyle savunma gibi konulara da odaklanmamızı gerektirebilir. Ayrıca yine evden taşınma gibi konular da işte bu dönemde gündeme gelebilir. Ancak Mars bu burçta çok rahat etmez. Bu nedenle de enerjinizi doğru yönlendirmek birazcık zor olabilir. 15 Eylül 2024'te Mars ay düğümleriyle bir kare açı yapacak. İşte bu önemli kararları almak için hepimiz için önemli bir dönüm noktası olabilir. Bu tarihte duygusal olarak çok güçlü bir motivasyon hissedebilir ve önemli adımlar evet atabiliriz. 29 Eylül 2024. Bu sefer Mars Balık burcundaki Satürn'le çok uyumlu bir açı yapacak. İşte bu zaman duygusal olarak sağlam yatırımlar ve uzun vadeli planlar için çok uygun bir zaman olabilir. 5 Ekim 2024 Mars geri hareketine ve gölge dönemine giriyor olacak. Bu tarihten itibaren Enerjinizi dikkatli bir şekilde yönlendirmek ve planlarınızı tekrardan gözden geçirmek için gerçekten çok önemli bir tarih olacak. 13 Ekim 2024'te ise Güneş Terazi burcundayken Mars'la bir kare açı yapacak. İşte bu ilişkilerde ve ev yaşamında gerginliklere neden olabilecek bir dönem olabilir. Duygusal patlamalara ve ani karar değişikliklerine lütfen dikkat edin diyorum. 24 Ekim 2024'te bu sefer Mars Boğa burcundaki Uranüs'le çok uyumlu bir açı içine girecek. Bu da ani değişiklikler, sürpriz gelişmeler için çok güzel bir zaman olabilir. Özellikle ev ve aile konularında beklenmedik olaylar yaşanabilir. Ve 3 Kasım 2024'te bu sefer Mars Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la bir karşıt açı yapacak ki bu oldukça zorlu bir dönem olacak hepimiz için. Duygusal olarak çok büyük dönüşümler hayatımıza getirebilir. İlişkilerde ve ev yaşamında son derece ciddi değişiklikler gündeme gelebilir. İşte bu geçişin ulusal ve küresel düzeyde güvenlik, sınır kontrolü ve toplumsal özellikle düzen gibi konuları daha fazla ön plana çıkaracağını düşünüyorum. Bu etkileri çünkü hepimiz alacağız. Sevgili ikizler, Mars'ın Yengeç burcuna geçişi doğum haritanızın ikinci evinde gerçekleşecek ve bu geçiş finansal konular ve kişisel değerler üzerinde çok önemli bir etki yaratacak tabii ki. Mars'ın 11. evinizdeki arkadaşlar hedeflerle, 6. evinizdeki sağlık ve alışkanlıklar ve günlük rutinlerle bağlantılı olduğu için bu alanlarda etkilerini de çok fazlasıyla hissedeceksiniz demektir. Mars ikinci evinize girdiğinde harcamalarınızda bir artış yaşatabilir veya sahip olduğunuz şeylere böyle daha fazla bir odaklanabilirsiniz. Yine 6. evi yönettiği için diyetinizde ve alışkanlıklarınızda değişiklik yapma isteği duyabilirsiniz. Örneğin evde alışkın böyle olduğunuz bazı gıdalardan vazgeçebilir ya da eski alışkanlıklarınızı değiştirmek için harekete geçebilirsiniz. Şimdi Mars'ın 6. evinizle olan bağlantısı, evet, sağlığınıza, sağlıklı yaşam konularına özellikle daha fazla böyle biraz para harcamanıza neden olabilir aynı zamanda. Yine sosyal etkinlikler, böyle partiler veya toplantılar gibi aktivitelerde de bütçenizi birazcık zorlayabilirsiniz buraya katılmak için. Şimdi Mars'ın Plüto'yla bir karşıt açı yapacak ki bunu videonun başında zaten söyledim ve tarihinde verdim. İkinci evinizdeki para harcamaları sahip olduğunuz şeylerle 8. evinizdeki bankalar, kredi kartı borçları, vergiler, krediler gibi konular arasında bir gerilim yaratabilir. Bu dönemde özellikle bu transitin sonlarına doğru ki olacak zaten. Dediğim gibi videonun başında tarihlerini verdim. Finansal konular daha da ön plana sizler için çıkabilir. Harcamalarınız biraz artabilir ve sonrasında da böyle borçlarınızı ödemekte biraz zorlanabilirsiniz sevgili ikizler.
Belki de bir şeyler satın almak isteyebilir ve bu da ortak finansmanlarınızda bazı değişiklikler yapmanızı gerektirebilir. Ya da size borçlu olan kişilerle, paralarla ilgili bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Para borcu olan kişilerle. Bu süreçte finansal sağlığınızı güvence altına almak adına yatırımlar yapma veya mali durumunuzu değerlendirme ihtiyacı çok net hissedebileceğiniz bir dönem olacak. Ancak dürtüsel alışverişlerden kaçınmanız çok önemli olacaktır. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.